Assalamu alaikum. KÖRFEZ Eğitim ve Yardımlaşma Derneği olarak Afrika, Uganda'dayız. Bugün Eylül ayın 9'u 2022 yılı. Burası başkent Kampala'dan yüzlerce kilometre uzaklıktaki olan Kibuku bölgesinin Narubembe köyüdür. Bu köydeki Müslüman kardeşlerimize bugün Bismillah diyerek Körfez Cami mescidimizin temelini atıyoruz. İnşaatını başlayacağız ve inşallah en kısa sürede tamamlayacağız. Bu mescidimizin burada inşaat edilmesine vesile olan bütün hayırsever kardeşlerimizden Rabbim razı olsun. Yapmış olduğunuz yardımlarınızı Rabbim dergâh hizmetinde kabul etsin inşallah. Sizin sayenizde buradaki kardeşlerimiz daha iyi mescitte ibadetlerini gerçekleştirebilecekler inşallah, dinini öğrenecekler. Rabbim hayırlarınızı kabul etsin. Uganda'dan selamlarımızı, teşekkürlerimizi ve dualarımızı gönderiyoruz.